Merhaba arkadaşlar, Kaan'ın Günlüğü sıfır altı hepiniz hoş geldiniz. Görüyorsunuz buraları mis gibi ama hadi mis gibi demeyelim, burası kötü diyelim. Ben burayı sevmiyorum arkadaşlar. Ne bu arkadaşlar? Babam tutmuş bir tane kamelya yapmış, bahçe yapmış. Ben dedim babama gel bak kamelya yapma dedim. O da yapalım oğlum, yapalım oğlum, yapalım oğlum dedi. Ben de bir sinirlendim. E, sonra ne oldu arkadaşlar? Kamelyayı yaptığınızda ne oldu arkadaşlar? Burada bir tane köpek yatıyor. Pişt. Kıç kıç kıç. Gel, gel. Arkadaşlar gördünüz mü? Merak etmeyin arkadaşlar. Temmuz geliyor. Bol bol dua edin arkadaşlar. A- Ablamın üniversitesi yüz aldı arkadaşlar ablam. Ee, evet oldu. yüz aldı arkadaşlar ablam. Videomuz sonuna geldik. Tamam. E, üniversiteyi bitirdi ya. Tamam, videomuz sonuna geldik. Hoşça kalın.